Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şu an size arabadan açılış yapıyorum. Biz Büyük Çekmece sahiline gidiyoruz arkadaşlar. Uzun süredir yoktum. Yokluğumun nedeni ise arkadaşlar, çocuğum çok hastaydı, İsmail Kerem. Önce burun tıkanıklığıyla başladı. Sonra öksürükle başladı. Kuru bir öksürük vardı. Böyle boğuk boğuk bir öksürüyordu. Ondan sonra o gece uyuyamadık. Ben 2 saat falan anca uyuyabildim. Ondan sonra neyse kalktıktan sonra o gün ertesi günü arkadaşlar İsmail Kerem'de bir burun akıntısı başladı. Ondan sonra arkadaşlar bir ateşi yükselmeye falan başladı. Ölçtüm, 38'e kadar çıkmıştı ateşi. Hemen işte ılık bir duş aldırıp ağrı kesici, ateş düşürücü verdim kendisine. Sonra soğuk algınlığı verdim. Sonra o gece maşallah gene güzel uyuduk. Yani iyiydi. Çok şükür şimdi durumu iyi. İnşallah gece tekrardan artmaz. Bu şekilde arkadaşlar, görüşürüz.
Sen miyim? Dayanabilir miyim? Ne sanıyorsun beni? Aman aşkım, aman aşkım, ne dersen tamam aşkım. Acılar içinde kaldım, ne istersen söyle aşkım, o senin haydi.
Evet arkadaşlar, biz sahile geldik. Şu şekilde. Yalnız burayı bozmuşlar arkadaşlar. Biz buraya arabayı park ediyorduk. Buraya yeni bir şey yapılıyor, bina. Anlamadık neyin nesi. Şu şekilde sahile doğru yürüyoruz. Çok güzel bir yer ya. Ben çok seviyorum burayı. Havası da çok güzel. Sahile bakın arkadaşlar. İsmail Kerem, sen nereye geldin anneciğim? Sahile mi geldin? He? Şekilde park alanı. Arkadaşlar denize girenler var. Hava esiyor aslında, o kadar soğumuş ki havada. Esiyor bugün, serin. Ama denize giriyorlar. Tam bugün çocuklar giriyor hem de. Vallahi helal olsun üşümüyorlarsa arkadaşlar. Burası plaja çevirmişler arkadaşlar. Önceden burası plaj değildi. Daha da ilerisiydi. Burası komple plaj olmuş, sahil. Evet arkadaşlar, bizimkiler de babaannesiyle görüşüyorlar şöyle.
Arkadaşlar her zamanki gibi ben çantayı taşıyorum böyle. Beyefendi de bu şekilde babasıyla yürüyecekmiş. Durmak istemedi. Bu şekilde yürüyor babasıyla. Mutluluğa bakar mısınız? Evet, İsmail Kerem kumla buluştu. Babası da Pokemon oynuyor. Pokemon yakalıyormuş arkadaşlar. Şu şekilde karşımızda deniz. Denize de sokalım mı ayaklarımızı? İster misin? İsmail Kerem, beğendin mi kum anneciğim? Hı?
Ağzına aldı sonra
Ağzına bir şeyler geveliyor ama ne bilmiyorum.
Almadı, atmadı da.
<laughs> Sen mutlu musun? He?
Oturtacağım ben seni.
Merhaba arkadaşlar, dün akşam biz eve geldik. Açıkçası waffle'dan sonra bir parka uğrayalım dedik. Kerem Paşa'yı bir parka götürdük. Maalesef onu salıncaktan geri alamadık. Bayağı bir bağırdı, çağırdı, uykusu da gelmişti. Bizimle çok inatlaşmıştı. Benim de biraz moralim, modum düşmüştü. O yüzden de çekmek istemedim. Eve gelince de onu bir duş aldır, ondan sonra emzir, yatır falan derken vakit de kalmadı açıkçası. Şimdi tekrardan karşınızdayız. Şimdi Kerem Paşa'ya bir havuz kurdum. Onu havuza koydum. Fazla gösteremiyorum çünkü müsait değil. Eşim de başında kahve içiyor. Bekçimiz o. <laughs> Ondan sonra arkadaşlar ben bir tripod almıştım. Bu videonun sonuna o tripod tanıtımını koyacağım. Size iyi seyirler diliyorum.
Şöyle bir tane arkadaşlar ışık çemberi var. Şöyle bakalım. Bir tane şöyle başlık koymuşlar. Şöyle bir tane kumandamız var. Uzaktan Bluetooth kumandamız. Şöyle bir tane de ayağımız var galiba. Kapat. Uuu, çok güzel. Aa, bu neymiş yahu? Burası çıkmış arkadaşlar. Heh. Daha fazla açılmıyor mu? Dur annem dur, kafana düşer. Kafana düşer aşkım. Uf olursun. Ah sen bunlarla oyna olur mu? Biz şöyle yatıralım da ne olur ne olmaz. Bir de şu başlığımıza bakalım. Bu nasılmış? İnşallah sağlam gelmiştir. Arkadaşlar beğendim açıkçası. Paketlemeleri falan da güzel. Her şey sağlam bir şekilde geldi. Memnun kaldım. Mutlaka öneririm yani. Fiyatı da uygundu arkadaşlar. 155 liraya falan almıştık herhalde biz bunu. Gayet de iyi. Şu şekilde bakın şeyi de var. Hem kablodan da yapıyorsunuz ayarlamasını, hem de isterseniz Bluetooth kumandayla da yapabiliyorsunuz. Bence gayet iyi. Güzel yani, ben beğendim. Şu şekilde telefonları koyma aparatları da var. Anneciğim ne yapıyorsun? Anneciğim, sen ne yapıyorsun? Evet, fırsat vermiyorum maalesef yapmamıza. Herhalde o uyuduktan sonra ayarlayacağız.
Babacım hayır. Hayır babacım. Lütfen.
Ama güzel oldu. Bakın şöyle. Şu şekilde ayarlama şeyi de var. Canım boyunu uzatıp inç kaldırsana bir. Nasıl yapılıyor?
Neyi? Şey boyunu mu?
Hı hı. Boyu da arkadaşlar uzuyor. Uzat uzat, en uzun boyunu göster.
Tamam da. İnşallah işte. En uzun boyu boyu.
Heh. En uzun boyu bu şekilde arkadaşlar. Gayet güzel. Evet. Merhaba arkadaşlar. Şimdi videomu kumandayla başlattım. Bu kumanda olayı gerçekten çok hoşuma gitti. Şöyle kendi kablosunda da var arkadaşlar. Bu şekilde beyaz ışık olarak geçiyor. Şu şekilde beyaz gün ışığı diye geçiyor. Bu şekilde de gün ışığı olarak geçiyor. Gayet güzel bence. Şurada artı eksi olayı var açıkçası. Bakın şöyle artı ve eksi olayı var. Şöyle artı olayında daha da böyle koyulaştırıyor gibi. Eksi olayında biraz daha açıyor. Hatta bunu bence beyaza alalım, daha net görün. Bakın bu şekilde artıda daha da ışığın şiddetini ve tonunu arttırıyor. Eksi de daha da böyle loşa çeviriyor. Bu olayı da çok beğendim. Gerçekten güzelmiş.
Görüyor musunuz? Bütün her şeyi ortaya çıkartıyor. İyi mi ettim acaba? Yoksa kötü mü oldu benim için? Yok, ben gayet memnunum arkadaşlar. O işin şakasıydı. İnşallah bu şekilde daha güzel videolar çekeriz. Videomu buraya kadar izlediyseniz videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.